Potter hoş geldiniz.
Kafaya Potter kafalar.
Nasılsınız?
Ben Ekin.
Dur doğru.
Ben Süleyman.
Doğru, onları söylemek. Ben Ekin.
<laughs> Ben Süleyman.
<laughs>
Bir an ben Ekin diye isim geldi. Şey kalınca böyle de onu duymak istedim.
Tamam, sen Ekin olabilirsin ya.
Evet, bugün ben Ekin'im.
Yakışmış.
Teşekkür ederim.
Evet, bildiğiniz gibi yeni bir Harry Potter dizisi geliyor ve bu dizi büyük ihtimal çapulcular hakkında olacak. Ve bu diziyle ilgili biz şu an hiçbir şey bilmiyoruz. Belki siz bu videoyu izlediğimizde daha fazla bilgi olmuş olabilir ama biz henüz dizi hakkında daha pek bir şey bilmezken dedik acaba bu kişileri, bu tanıdığımız karakterleri kimler oynayabilir, kimler oynamalı falan filan. Biz böyle yazdık böyle birkaç kişiyi aklımıza gelen. Sizlerin de tabii cevaplarını yorumlara bekliyoruz. Bunların hiçbiri açıklanmış isimler değil zaten.
Tamamen eğlence amaçlı.
Kesinlikle öyle. Hatta şey dedikoduları da var işte, bu J.K. Rowling'in tartışma açıklamalarından sonra işte mesela Sirius Black'in siyahi olacağına dair söylentiler falan filan da var. Tabii netlik kazanmadı. Netlik kazanınca sizlerle paylaşacağız bu kanalda. O yüzden şimdiden abone olmayı unutmayın. O zaman geçelim bakalım.
Valla Sirius'un siyahi olması muhtemel. Şeyde Yüzüklerin Efendisi dizisinde siyahi bir elf var mesela.
Evet. Aynen.
Yani normalde dünyanın en beyaz <laughs> ırkı olan elfler içinde bile bir siyahi gördüğümüze göre Sirius da siyahi olabilir.
Evet. Tabii soyadından da kaynaklı.
Neden olmasın? Evet, o da var. O da var. Kimle başlayalım?
Ya ben direkt James Potter'la başladım yazmaya.
Tamam.
Ama James Potter aklıma çok iyi fikirler gelmedi. Benim James Potter için bulduğum ilk isim Corey Gruter Andrew. Çok ünlü bir isim değil kendisi. Anne with an E'yi izlemişsiniz, onda yer alıyordu.
Ha, evet.
James Potter için bulduğum ilk isim bu. Zaten çok fazla James Potter bulamadım. Nedense sanki James Potter'a kimseyi yakıştıramadım ilginç bir şekilde. Bir karakter daha var bu arada.
Allah Allah.
Videonun ilerisinde söyleyeceğim kimseyi yakıştıramadım. James Potter için bu olabilir diye bir düşündüm. Çünkü hani şey açısından da zaten işte James Potter'ın küçüklüğünü gördüğümüz bir kısım var aslında bizim Ölüm Yadigarlarında. Onu da bir tık andırıyor. Orada biraz daha uzun saçlı James Potter ama o havayı da verdi bana hani.
Ya şöyle, şimdi videonun başından söyleyeyim. Genç oyuncu bulmak çok zor.
Zor, çok zor.
Çok zor. Bu genç oyuncular daha genelde tanınmadıkları için, birçoğu keşfedilmemiş cevherler oldukları için çok zordu bulmak.
Hı hı. Aynen.
Çok zordu. Ben James Potter için Charlie Plummer diye birini uygun görüyorum.
Hı. Olabilir gayet.
Gayet olabilir, evet. Yani 99 doğumluymuş.
Gayet olabilir.
Çok büyük durmuyor hala.
Hı hı. Evet. Babyface zaten.
Babyface bir arkadaşımız. Gayet olabilir gibi geldi bana.
Olabilir. Evet. Bence de mantıklı.
Ve şey yakışıklılığı da var. Başrol yakışıklılığı falan da var çocukta.
Var. Var. Nerede oynuyor?
O yüzden hatırlamıyorum ya nerede oynadığını. Ha, Looking for Alaska. Looking for Alaska'da oynuyormuş.
He.
Evet, benim çok sevdiğim bir kitaptır Looking for Alaska.
Hı?
Onda oynuyormuş. Ha, bir de Moonfall.
Hı.
Bu şu an vizyonda olan Moonfall'da da varmış kendisi.
O bayağı ünlenmeye başlamış yani aslında ki.
Yavaş yavaş ünleniyor. Yavaş yavaş ünleniyor.
Evet. Benim bulduğum diğer isim bence çok eleştirenleriniz olacaktır ama sonuçta şu zamanın en popüler isimlerinden biri ve böyle bir dizide bunu şey yapmak
Geliyor kesin, bak Stranger Things'ten biri geliyor. Bak abi, bu videoyu hazırlanırken o kadar zor tuttum ki kendimi Stranger Things'ten birini koymamak için. Stranger Things'ten biri geliyor değil mi?
yok. Stranger Things'ten biri gelmiyor.
Evet, boşuna konuştum son 3 dakikadır.
Çok <laughs> Çok daha ünlü bir isim geliyor.
Oo, Tom Holland.
Evet. Yok. Timothée Chalamet. Yani James Potter olur mu? Bence olur. Neden olmasın? Ama tabii ki James şey açısından daha çok işte popülerlik açısından James Potter olabilir gibi geliyor bana. Öyle bir şey havası da var hani. Bad boy havası da var.
Biraz var, evet, biraz var.
Timothy'de.
Hı hı.
Tabii James Bad Boy demek istemiyorum yani. O da tartışmalı bir konu. Ama yani o yaramazlıkları meşhurdur sonuçta Sirius'ta. O yüzden Timothée Chalamet olabilir gibi geliyor bana.
Hı hı. Valla Timothy bizim dönemin başrolü.
Tabii.
Jönü.
Evet.
Yani bizim dönemin jönü, o yüzden neden olmasın ama çok pahalı olur.
Çok pahalı olur.
Çok pahalı olur.
Ama azıcık da ellerini cebine atsın Warner Bros. Yani biz burada bu kadar izliyoruz.
Evet.
Yani iyi oyuncular da izleyelim yani. Gerçi buradakilerin hepsi iyi oyuncu burada. Bize sorabilirsin casting işini.
Evet.
İş başvuruları için abone ol butonuna basmayı unutma. <laughs> Warner Bros. <laughs>
Aa, güzel olur. Warner Bros. Abone olsa güzel olur.
Aa, evet. Şimdi sırada Sirius Black. Sirius Black için ben mi söyleyeyim ilk?
Söyle.
Tamam. Sen kim demiştin değil mi?
Charlie Plummer.
<laughs> Sirius Black için demiştim.
Oha, gerçekten mi?
Evet. Aynen, ben Sirius Black için Charlie Plummer demişim aynen.
Charlie Plummer. Aa! Olabilir, olabilir.
<laughs> Ben ismen hatırlamadığım için evet.
Neden olmasın? Neden olmasın? Olabilir, olabilir.
Aynen Sirius Black için. Ya Sirius uzun saçlı ya.
Hı.
Gençliğinde de böyle uzun saçlı olduğundan dolayı böyle bana çok Sirius Black havası verdi Charlie Plummer.
Hı.
O yüzden Sirius Black olacağını düşünüyorum.
Biraz saçını sanırım şey yapmak lazım. Koyulaştırmak lazım. Biraz çok sarışın çocuk.
Evet evet. Aynen Black yapmak lazım.
Black yapmak lazım, evet.
Black'lere yakışır bir saç olması lazım.
Evet.
<laughs> Bu videonun sonu nasıl gelecek?
Charlie Plummer
<laughs>
çok iyi bir oyuncu. Şimdi ben de ilginç bir isim seçtim. Ünlü bir isim seçtim.
Hı hı.
Dylan Minnette. 13 Reasons Why'daki ince kaşlı çocuk.
Ha, başroldeki çocuk.
Başroldeki çocuk. Bu ince kaşlı çocuk var ya, böyle garip tipli.
Ha, evet. Evet.
Ama çok emin değilim.
Ben de çok emin olamadım ya.
Evet, çok emin olarak seçmedim zaten.
Sirius Black için bilmiyorum yani. Ben ona vermezdim yani şahsen.
Ben de vermeyebilirdim.
Çünkü okey iyi oyuncu.
Aha.
Bence o Harry Potter evreninde de yer alabilir bence gayet.
Evet, yakışır gibi geldi bana da.
Ama Sirius Black için yok bence.
Evet. Başka bir şey olur ama. Dylan başka bir rol için olabilir.
Evet.
Harry Potter için de.
Kesinlikle. İyi, başarılı oyuncu zaten.
Evet.
Benim Sirius Black için diğer ismim Alvaro Rico.
Oo, Hispaniola mı?
Evet.
Wow. Si, senor.
Tanıyor musun Alvaro Rico'yu?
Hayır.
Elite dizisinin oyuncularından.
Ha, maşallah yakışıklı çocukmuş.
Evet. Bana çok Sirius Black olabilir havası verdi yani.
Olabilir, olabilir. Böyle bir bunda da bir gizemli çocuk havası var böyle bir gizem, gizemli bakışlar.
Var. Var. O yüzden ben Alvaro Rico dedim yani.
Olabilir, olabilir, güzelmiş.
Çocuk mu benim tahminim mi?
İkisi de <laughs> güzel.
<laughs>
<laughs> Güzel, beğendim.
Başka var mı senin Sirius Black? Benim bir tane daha var.
Yok, başka yok. Oo.
Bu işte şeyden geliyor. Stranger Things'ten geliyor.
Hadi bakalım.
Ki bence çok olur gibi yani. Hatta deminkinden daha iyi olur gibi görmüşüm fotoğrafı görünce. Finn Wolfhard. Bence tam bir Sirius Black yani.
Olabilir, bence de olabilir.
Ben çok Sirius Black görüyorum yani.
Güzel.
Sende bir Sirius Black'lik görüyorum da.
Güzel, bence de güzel. O da pahalı. Şu an o da çok pahalıdır.
Pahalı tabii.
O da pahalıdır.
Biz ucuz insan seçmeyiz.
Yok abi. Charlie Plummer hariç. <laughs> O ucuzdur.
<laughs> O da ucuz değil artık.
O ucuzdur ya. Ucuzdur, ucuzdur.
<laughs> İnsanlara ucuz diyorsun ya.
Filmden ucuzdur. Filmden ucuzdur.
Sıradaki karakter Remus Lupin.
Okey. Ben Remus Lupin için seçtiğim kişi Noah Jupe.
Stranger Things'teki değil.
Değil. O Noah Schnapp. Bu Noah Jupe.
He tamam.
Bu da çok iyi bir oyuncu.
Okey, gayet olur bence.
Bu çocuk bence müthiş bir oyuncu.
Hı hı. Hangi şeylerde oynuyor?
Bu en son şeyde oynadı. Ford vs Ferrari'de oynadı.
Hı hı.
Christian Bale'in oğlunu oynuyordu falan.
Hı, anladım.
Bence müthiş bir oyuncu. Ben bu çocuğun oyunculuğunu da çok beğeniyorum. Tip olarak da böyle kumral falan yakışabileceğini düşünüyorum Lupin'e.
Bence de. Bence de olur yani Lupin. Yani direkt canlandı gözümde Lupin olarak. Ben Lupin'de kendi tahminlerime geçmeden önce aslında internette çok yakıştırılan bir tahmini önce söylemek istiyorum ki bence gerçekten müthiş uyuyor yani. O olacaksa o olmalı. Sadece biraz bu oyuncu biraz fazla yaşlandı.
Of ya evet. Öyle yok yok öyle bir genel bir sıkıntı var.
Kimi de... Evet.
Yaşlandı oyuncular.
Ama bu oyuncu gerçekten bence Remus Lupin'i canlandırabilecek en iyi oyunculardan biri olduğunu düşünüyorum. Zaten kendisi de hani bu yakıştırmalara dair memnun olduğunu söylüyor. Andrew Garfield bence zaten müthiş bir oyuncu. Oscar'ı da kesin hak ediyor. Gönlüm onun yanında. Her ne kadar bazı adayları izlememiş olsam da.
Evet.
Ben Andrew Garfield'ın Oscar adaylığını da destekliyorum. Lupin olmasını da destekliyorum. Buradan onu seviyoruz. Zaten şu videomuzda da onu bol bol övmüştük oyunculuğunu.
Parti kur oy verelim bir insan.
Aynen, kesinlikle.
Andrew Garfield evet.
O yüzden Andrew Garfield diyorum ben Lupin için. Ama ondan sonra kendi tahminimi de söyleyeyim hemen. Jaeden Martell.
Stranger Things değil, It tayfadan bu da.
It tayfadan aynen.
It tayfadan evet.
Bence çok iyi Lupin olur.
Evet bu çocuk da çok iyi bir oyuncu.
Bu çocuk çok çok yetenekli, müthiş yetenekli bir oyuncu.
Çok iyi bir oyuncu evet.
Ben bu çocuğun hani Lupin olursa gerçekten çok başarılı olacağını düşünüyorum yani.
Evet ben de severim o çocuğu. İyi bir oyuncu.
O zaman ben diğer Lupin tahminimi söyleyeyim şimdi.
Okey.
<laughs> Benim diğer Lupin tahminim de What Olef. Bilmiyorum nasıl okunuyor.
It tayfadan.
Evet, yine It tayfadan abi.
<laughs> Bu da It tayfadan. Abi bir It bir de Stranger Things bitirdi yani bizi.
<laughs>
O ikisi de olmasaydı ne yapacaktık? Başka genç oyuncular abi Disney Channel'ı bitirdiler. Zamanında Disney Channel vardı. O oyuncuları şeye çıkarıyordu. Zendaya falan hep Disney Channel'dan çıkma.
Evet. Aynen.
Şimdi Disney Channel'ı bitirdiler. It'e kaldık, Stranger Things'e kaldık. Başka yok.
Aynen. Ama bence gayet güzel olur yani.
Bence bu çocuk da çok iyi oyuncu ve daha çok yakışır bence bu.
Öyle mi diyorsun?
Evet, şeyden bir önceki çocuktan daha çok yakışır.
Olabilir. Bir önceki çocuk bence şeye de yakışabilir. Sirius'a falan da yakışabilir bence. Bilemedim.
Yakışabilir. Ya o bir önceki çocukta biraz daha böyle saf, temiz bir, biraz daha böyle içine kapanık bir durum var. O yüzden çok şey yapamadım ben.
Niye canım? Lupin de çok açık bir insan değil.
Lupin de gerçi evet çok şey değil, fırlama değil ama bence bu daha iyi.
Bence de bu daha iyi bu arada.
Daha iyi.
Evet.
Kıvırcık saç falan böyle daha şey.
Evet, evet.
Kurt adam olur bundan ileride <laughs> büyüyünce.
Evet. Sıradaki kişi Peter Pettigrew. Peter Pettigrew kim canlandırıyor acaba?
Abi ben onu bulamadım.
Bulamadın mı?
Bulamadım yani açık ve net söylüyorum. <laughs> Kimseyi bulamadım.
Benim güzel tahminlerim var aslında Peter Pettigrew açısından.
Aha.
Yine It tayfadan geliyor.
Ha tamam evet ya o çocuk olabilirmiş.
Ama bence kesinlikle olur.
O çocuk olabilirmiş tahmin ettim şu an.
Jeremy Ray Taylor.
Evet ben bu çocuğu evet unutmuşum.
Bu çocuk da bence inanılmaz bir Peter Pettigrew potansiyeli var.
Olabilir. Evet evet.
Zaten Peter Pettigrew nasıl tasvir ediliyor? Şişman, kısa boylu olarak tasvir ediliyor.
Evet evet.
Kısa boylu değil galiba ama Şişman en azından. Diğerleri sanki kilo alamazmış gibi. Ben de böyle şey yapıyorum. Body shaming yapıyorum. Özür dilerim. Evet. O yüzden ben çok yakıştırıyorum hani.
Evet. Bir de şey var. Jojo Rabbit'teki çocuk var, gözlüklü olan.
Ha evet.
Ama o çok tatlı ya Peter Pettigrew olmak için.
Evet değil mi? Bu çocuk da tatlı gerçi de.
Çok fazla tatlı. Bu çocuk da tatlı ama o çocuk dünyalar tatlısı bir çocuk yani.
Evet, bir de o daha küçük galiba değil mi?
Küçük, bayağı küçük, evet. 10 yaşında falandır herhalde.
Evet. Hı hı.
O yüzden benim aklıma o çocuk gelmişti. Sonra aşırı tatlı bir çocuk olduğu için vazgeçmiştim. Bir şey bulamadım.
Ama Peter Pettigrew yine tatlı bir çocuk ya.
Ya çocukken tatlıymıştır da.
Ya şey gibi düşünmeyelim şimdi işte. Yani filmlerdeki gibi düşünmeyelim sonuçta.
Evet.
Genç, genç, masum vesaire falan.
Evet. Ama o çocuk über tatlı bir çocuk.
Evet.
O yüzden kıyamadım yani.
Evet doğru. Ben dedim. İkinci tahminim benim. Tahminim demeyeyim de yakıştırmam genel olarak. Jacob Batalon.
Aa, evet.
Ben de Peter Pettigrew'da kilolu insanlar üzerinden gidiyorum.
Mantıklıymış. Karakter öyle, ne yapalım?
Yani Spider-Man filmlerindeki Ned'i oynayan arkadaş.
Çok mantıklıymış, evet.
Bana çok uyar gibi geliyor genel olarak. Çok Asyalı ama fark etmez yani.
Evet, biz zaten bu videoda bir ister istemez İngiliz kuralını biraz çiğneyeceğiz yani, ne yapalım?
Tabii canım tabii. Ya bu çocukta da ben şey potansiyeli görüyorum. Şimdi zaten Spider-Man'in yeni filminde de kötü adam olarak falan dönerse tam bir Peter Pettigrew yani.
Oho! Evet evet, olabilir olabilir.
O yüzden bunu diyorum. Son tahminim ise benim Peter Pettigrew'la ilgili. Bu aslında tip olarak uymuyor ama ben bu çocuğu Kutsal Geyiğin Ölümünde izlediğimden beri çok iyi bir kötü karakter potansiyeli görüyorum.
Hı. Evet ya.
Barry Keoghan. Barry.
Beri beri.
Bu şahıs işte yani.
Evet.
Önemli olan tipi zaten, adını boş verin. İngiliz bir şahıs zaten.
Evet, İngiliz bir şahıs.
Bence müthiş kötü adam oynama potansiyeli var.
Evet.
Okey, çok beğeniyorum. Oyunculuğunu zaten çok beğeniyorum. Bence zaten bu yeni nesil oyuncular arasında çok iyi bir noktaya geliyor.
Evet, çok iyi oyuncu. Evet.
Dunkirk'te falan da oynamıştı zaten.
Evet evet.
Bayağı pahalı bir oyuncu. Ben çok yakışacağını düşünüyorum şahsen. İngiliz kuralını da çiğnemiyor. O yüzden Barry'cim diyorum ama yine de diğerleri daha çok uyuyor.
Biraz kilo alsa olabilir, neden olmasın?
Yani kilo alması lazım ama alır mı bilmiyorum.
Almayabilir.
Yani. Sıradaki kişi bence çok eğlenceli olacak. Çünkü ben çok güzel kişiler bulduğumu tahmin ediyorum. Lily Potter.
Aa güzel, ben de güzel kişiler buldum Lily Potter için.
Kızıl gördük mü yapıştırıyoruz buraya.
Yo, ben hiç kızıl şey yapmadım biliyor musun?
<laughs> Hadi ya.
Yo, hiç kızıl olarak şey yapmadım.
He. Yok ben bulduklarım da hem Lily olur hem de kızıllar.
Hem de kızıllar mı? Ha, doğal kızıl.
Doğal mı bilmiyorum.
Şimdi ben 3 kişi buldum. İlki yaşlı.
Ben de 3 kişi buldum bu arada. Evet.
Victoria Pedretti. Victoria Pedretti'yi ben çok seviyorum.
Ha.
Bence aşırı tatlı bir insan.
Hı hı.
Ve bu şeydeki Bly Manor'daki o anaç korumacı karakteri de şey yapmış olabilir.
Evet.
Çok iyi bir oyuncu bence ve biraz yaşlı ama o yüzden olmayabilir. Bayağı yaşlı hatta.
Ama çok şey bir genç bir yüzü var.
Genç bir yüzü var ama yine de yani büyük bir kadın olduğu hissediliyor.
Oradan kurtarabilir hani. Belli oluyor.
Evet, hissediliyor.
Evet evet doğru.
Ama çok severim. Buradan Victoria'ya selam.
Benim ilk Lily için bulduğum isim Sophia Lillis.
Ben de onu şey yaptım biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet ben de.
Tamam, demek ki Lily oluyor.
Budur. Evet, buymuş.
Lily'miz bu.
Evet. Sofia isminde de var Lilith. Hatta birden çok Lily.
Evet Lillis doğru. Evet.
Lilith.
Bütün Lily lollerini buna verebiliriz. <laughs> Lily lolleri nedir?
Evet. Ama James Dota'larını Başkasını verebiliriz.
<laughs> Oo. Evet. Acayip bir Lily havası var. Acayip bir Lily havası var.
Evet. Evet.
Zaten gözleri de mavi bu arada.
Evet.
Saçı kızıl.
Kızıl.
Gerçek kızıl mı bilmiyorum ama.
Gerçek gerçek. Ben de sanki yakında gerçek ya. Gerçek. Ya. Sofya Kızıl ya işte, Allah Allah.
<laughs> Sofya nasıl olacak ya?
Ya Kızıl işte ya.
<laughs> Zaten yüzünde de çok masum bir havası var.
Evet.
Bilge havası var yani, çalışkan havası var.
Hı-hı.
Bilge demeyeyim de. Çalışkan havası var. Bence 10 numara bir rol ama yine de birkaç kişi daha var benim tahminim olarak.
Hermione olarak da çok iyi olmaz mıydı?
Onu düşündüm ben.
Evet.
Zaten ilk baktığımda Hermione gibi geldi ama Hermione de biraz Lily'ye çok benziyor ya.
Evet, zaten o yüzden karakter olarak ve çok da iyi bir oyuncu kendisi.
Evet, aynen.
It'te de çok iyiydi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Netflix'teki dizisinde de çok iyiydi.
Hı hı, evet. I'm not okay with this.
Aynen, I'm Not Okay With This'te de çok iyiydi.
Ben o dizide de çok beğenmiştim.
Şimdi ben de Sophia Lillis'ti ikinci ismim. Üçüncü ismim biraz sürpriz bir isim. Biraz unutulmuş bir isim ama tekrar kazandırılması gereken bir isim.
Orlando Bloom. Unutulmamış mıydı o?
Unutuldu da 60 yaşına geldiği için.
<laughs>
Georgie Henley. Kim diye soracak olursanız.
Evet, soruyoruz.
Narnia'daki kız. İlk Narnia'daki kız.
Oo.
Orada tabii çok küçük de biraz daha büyüdü artık. Ama yine de gideri var.
Oradaki gibi olsaydı olurmuş bak.
Bir tık daha büyüğü. Orada çok küçük. Bayağı 8 yaşında falan.
Orada evet 8 falan da.
Yani şu an tabii kaç yaşındadır bilmiyorum da azıcık daha bir şeyler yapılırsa.
O kadar güzel olurmuş ki, o kadar güzel olurmuş ki.
Değil mi? Değil mi?
Bence de gayet iyi yani.
Evet. Ve o kız böyle bir kayboldu gitti sektörden.
Evet evet.
Bir tekrar bir kazandırılması güzel olur bence.
Neden yani? Evet. Georgia Henley sektörü istiyoruz Hollywood. Şimdi son isim ise benim Lily için düşündüğüm.
Hı-hı.
Game of Thrones'tan tanıdığımız bir isim.
Aa, pahalı yani.
<laughs> Evet. Sophie Turner.
Sophie Turner.
Namı diğer Sansa.
Ha evet, o da yaşlandı ya.
Evet. Ya ben işte Game of Thrones'tan dolayı gıcık oluyorum ona da biraz. Yani çok sevdiğim bir karakter değil Game of Thrones'ta.
Evet, ben de çok sevmem. Evet.
Ama ben Lily'ye yakışabileceğini düşünüyorum şahsen.
Ya ben Sophia'nın çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum ya. Şeyde de çok kötüydü bence. X-Men'de de çok kötüydü.
Yani evet.
Biraz böyle kabiliyetsiz bir havası var.
Soğuk bir havası var.
<laughs>
Yani evet, olabilir. Sofia ya Lily olabilir ama Lily için en iyi seçenek değil bence.
Aha.
Ben ama yine de yakıştırdım ben hani olabilir gibi.
Evet. Olabilir.
Yine de benim favorim Lilith.
Evet, Lilith. Sophia Lillis.
Aynen. Benim bir tahminim daha var Lily ile ilgili bu arada. Onu da söyleyeyim.
Oh yeah. Söyle.
Bu çok ünlü bir isim zaten. Hatta kendisi yapımcı falan oldu artık. O derece ünlü bir isim.
Allah Allah.
Millie Bobby Brown.
Vay, evet, Stranger Things tayfanın elebaşısı Eleven'ı.
Evet. Bence Lily olur yani. Çok da söze gerek yok yani.
Olur. O kızdan her şey olur zaten de. Yetenekli kız. Lily zaten Millie'den bahsetmemize bile gerek yok.
Gerek yok zaten. Snape. Benim bulmakta en çok zorlandığım isim bu oldu. Bulamadım bu arada.
Hadi ya.
Bulamadım yani. İnternette sadece şeye denk geldim. Başkalarının yakıştırdığı şeye denk geldim ki çok hoşuma gitti bence. Benim için Alan Rickman'dan başkası oynayamaz Snape'i. Alan Rickman'ın gençliğinden görüntüler toplayıp yapsınlar.
Deepfake yapsınlar. Bir şey yapsınlar.
Deepfake.
Olsun.
Başka türlü olmaz çünkü.
Gençleştirme teknolojisi de ilerledi.
Ama yine de şu internette gördüğüm kişiyi söylemek istiyorum çünkü bence o da yakışır. Alan Sonra yakışacak isimlerden biri. Yaşlı şu an ama söyleyince siz de gözünde canlandıracaksınız.
Hı hı.
Adam Driver.
Aa evet ya, o direkt var ya 30'lu yaşlarındaki Snape abi direkt yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Direkt. Evet evet, bence de.
Bence müthiş yakışır.
Kylo Ren zaten Snape'e böyle kıyafet olarak falan da benzeyen bir karakter.
Doğru, doğru.
Siyah pelerin vesaire.
Aynen.
Çok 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 iyi olur.
Kesinlikle.
Sırf Adam Driver'ı oynatmak için Snape'in 30'lu yaşlarında geçen bir şey bile yapsalar olur yani. O derece yakışır Adam Driver.
Kesinlikle. Çok doğru ama şöyle bir haber var maalesef. Snape'in 30'lu yaşları zaten aslında Harry Potter'ın filmleri.
Ama öyle değil işte. Alan Rickman 30'lu yaşlarında değildi.
<laughs> Değildi. Filmde biraz büyütmüşler maalesef.
Evet. Evet.
<laughs>
Üzüldüm şu an. Adam Driver'ı göremeyeceğim için <laughs> üzüldüm. Benim de tam tersi en kolay bulduğum isim, aklıma direkt ilk gelen isim, bu da biraz yaşlı ama çok genç duran bir çocuk.
Hadi ya.
Kodi Smit-McPhee diye bir çocuk. En son şeyde oynadı. Benedict Cumberbatch'in oynadığı The Power of the Dog'da oynadı.
Onu izlemedim ya. Onu izlesem.
Ben de izlemedim. Fragmanında gördüm ama. Şeyde de X-Men'lerde de Nightcrawler'ı oynamıştı kendisi. Tabii orada makyaj falan var. Şey yapamıyorsun.
Ha evet, oradan çok belli olmaz, evet.
Seçemiyorsun.
Ha olur.
Değil mi? Böyle o Snape'in garip bir havası vardır ya, böyle ayrı bir çocuktur yani Snape.
Olur. Evet, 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 doğru.
Farklı bir çocuktur falan.
Doğru.
Onu çok iyi yansıtabilecek bir çocuk olduğunu düşünüyorum ben.
Verir.
Zaten tip olarak falan da farklı bir çocuk yani tipi.
Kesinlikle.
O yüzden çok yakıştırıyorum Cody'yi.
Kesinlikle olurmuş, olurmuş. Yine de Alan Rickman'ın gençliği olsa daha güzel olur.
Tabii keşke öyle olsa.
Şimdi geldik bizim biriciğimiz, bebiciğimiz, tatlışçımız, ponçik hocamız McGonagall'a.
Evet.
Minerva McGonagall'ı kim canlandırır efendim?
Benim aklıma bir tane var.
Bir dakika, sen bir tane mi var senin?
Bir kişi geldi ve çok net.
Tamam.
Cate Blanchett.
Oo, çok iyi. Tebrik ediyorum.
Cate Blanchett abi. Sinirlenmek mi? Yapar. Tatlılık mı? Yapar. Hem sinirli hem tatlı mı? Yapar. Hepsini yapar. Müthiş yapar. İngiliz aksanını da çok iyi yapar. Çok da severim Cate Blanchett'ı.
Çok doğru. Zaten Cate Blanchett çok üst düzey bir oyuncu olduğu için ya ne versen yapar.
Aşmış bir oyuncu yani. Evet. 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 Evet.
Yani
Yani bir filmde 10 karakteri falan oynamış bir kadın yani.
Voldemort'u da oynar, Dumbledore'u da oynar yani.
Evet evet. Müthiş bir oyuncu gerçekten ve çok seviyorum ben Cate Blanchett'ı.
Kesinlikle. Benim ilk ismim şey için, McGonagall için Nicole Kidman. Ya Nicole Kidman'ın bir filminde, hatırlamıyorum hangi filminde, çok böyle disiplinli bir kadındı. Ve oradan ben çok şey olabileceğini çıkarıyorum. Yani Nicole Kidman okey yani, olur.
Olabilir, evet evet.
Şeyde de olabilir o ya. Şeyde öyleydi galiba. Aa, Altın Pusula.
Aa evet, sert bir karakterdi.
Evet.
Kötü kadın oynamıyor muydu ya Altın Puzzle?
Kötü kadın da orada da.
Evet.
Genel olarak hani o McGonagall'ın şeyini verebilir. Ayrıca çok tatlı da bir kadın.
Evet.
Hani tatlı kısmını da verebilir.
Tabii tabii tabii.
Yaş olarak da uygun olduğunu düşünüyorum. Nicole Kidman olabilir. Diğer tahminim benim Jodie Foster. Ben Jodie Foster'ı da yakıştırıyorum McGonagall olarak.
Hmm. Olabilir evet. Hatta daha iyi olur. Şeyden, Nicole Kidman'dan bile.
Yani tabii. Tabii.
Evet evet, Jodie Foster da olurmuş.
Tamam, yaşları da okey yani.
Yaş olarak da fena değil evet.
Hı. Jodie Foster bence McGonagall olabilir.
Bence de.
Son tahminim McGonagall için Kate Winslet. Bence Kate Winslet da tatlı bir McGonagall olur ama ya bu üçlü arasından en az favorim Kate Winslet benim.
İlginç. Evet. Hı hı.
McGonagall açısından olabilir ama yine de Cate Blanchett tercih ederim.
Cate Blanchett var ya.
Olur.
Üf, Üf.
Olur. Son karakterimiz Albus Dumbledore.
Evet, ben en çok Dumbledore'u seçerken eğlendim.
Kimi seçtin?
4 isim seçmiştim. Sonra dedim hadi birini eleyeyim. Şimdi ilk isim bence çok iyi bir oyuncu ama hakkı yenmiş bir oyuncu. Son dönemde bir tekrar bir popüler bir filmde oynadı. Bir tekrar gördük. Alfred Molina.
Aa,
Alfred Molina neden olmasın? İngilizmiş bir de kendisi. Londra doğumluymuş.
İlginç. Olabilir aslında.
İlginç olabilirdi Alfred Molina'yı görmek.
Evet, ilginç olabilirmiş. Ya benim tek bir tahminim var. Yani tahminim dediğim yakıştırdığım kişi var.
Hı.
Genel olarak ben Michael Gambon'u tekrar görmek isterim Dumbledore olarak.
Evet.
Nitekim çok da farklı değil yaşları hani o dönemde.
Yani.
Michael Gambon'u o yüzden tekrar görmek isterim ama muhtemelen göremeyiz bir daha. O yüzden benim görmek istediğim kişi şu an Stellan Skarsgård.
Aa.
Bence çok güzel Dumbledore olur.
Aa evet. Evet olurmuş. Ama biraz korkunç bir adam ya.
Biraz belki evet. Ama bana çok yakışır gibi geliyor.
Evet, gerçi hep onu böyle korkunç rollerde gördük de.
Hı.
En son Dune'da zaten kötü adamı oynadı.
Aynen. Doğru, çok kötü bir adam.
Çok çok iyi bir oyuncu ama genel kötü adam şeyi biraz yapıştı ona.
Kötü bir adam. Evet. Ama bilmiyorum, ben çok Dumbledore ponçikliği de görüyorum onda.
Hı. Dumbledore şeyi de var.
Sakallı makallı böyle.
Entrika sever ya Dumbledore.
Evet.
O da var böyle onda.
Doğru.
Benim iki tane daha var. Şimdiki ismi daha çok yakıştırıyorum ama. Daniel Day-Lewis.
Olabilirmiş. O oyunculuğu bırakmadım ya.
Valla bırakmıştım. Teoman gibi ya o da bir bırakıyor bir tek bırakmadım diyor falan. <laughs> Onun durumu biraz karışık. Yani İngiltere'nin en büyük oyuncularından biri. Adamın 3 tane Oscar'ı var. Kimsenin yok 3 tane Oscar'ı.
Hı hı.
Her türlü gider diye düşünüyorum.
Ya çok iyi oyuncu. Hani severim ben de oyunculuğunu. Ama bilmiyorum, sanki Dumbledore olamazmış gibi geliyor bana.
Olabilir evet.
Yani o enerjiyi almadım ben ondan şahsen.
Biraz daha tontiş olması. Daniel Day-Lewis biraz çok cool kaçıyor.
Evet. Cool kaçıyor.
Gerçi Jude Law da çok cool ama.
Daniel Day-Lewis kim olur biliyor musun? Voldemort olur.
Aa, olur evet olur.
Olur yani Voldemort. Ama Dumbledore olarak emin olamadım.
Evet doğru. Voldemort olarak daha iyi olur. Son ismim ilginç bir şey oldu. Öyle araştırırken denk geldim. Dedim neden olmasın. Sean Bean.
Tamam olur.
Sean Bean yani bir tontoş babacan bir tarafı da var biraz ama sert de bir tip.
Sert biraz sert kaçıyor ama olur yani. Niye olmasın?
Ya hafiften bir Michael Gambon'a benzer bir şeyi var gibi geldi.
Benziyor. Tabii tabii.
Ama Jude Law biraz daha yaşlanıp tekrar oynasa müthiş olur bence. Biraz beklesinler Jude Law'un yaşlanmasını.
Yani Jude Law müthiş bir Dumbledore gerçekten.
Bence de ya.
Evet, bizim Çapulcular dizisindeki, ki umarım öyle olur, görmek istediğimiz karakterler böyleydi. Siz kendi karakterlerinizi, tahminlerinizi, isteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.